Merhaba arkadaşlar. Entity Framework bölümünün ilk dersindeyiz. İlk olarak örnek yapmaya başlamadan önce Entity Framework'ün ne olduğunu öğrenmeliyiz. Peki Entity Framework nedir? Entity Framework Visual Studio içerisinde, yani Microsoft teknolojilerini kullanarak ister A S P nokta net, ister Windows uygulaması, ister C Sharp ile geliştirilen mobil uygulamalar içerisinde olsun, veri tabanı işlerimizi yerine getirmek için kullandığımız Microsoft'un en sonki framework'ü. Yani kütüphanesi, hazır bir kütüphanesi. Entity Framework'ten önce klasik A D O nokta net sınıflarını kullanıyorduk. Bu sınıflarla veri tabanı işlemlerimizi yapabiliyorduk ancak kod ortamında yazdığımız klasik S Q L sorgularını veri tabanına gönderebiliyorduk. Ancak bu klasik sorguların değerlendirilmesi veri tabanında olduğundan dolayı programın çalışma anında, yani programın yazım anında bu yazdığımız sorguların doğru olup olmadığını bilemiyorduk. Ancak veri tabanından dönen değerlere göre bunların yorumla, yorumlamasını yapabiliyorduk. Ama Entity Framework'ü, yani veri tabanı işlemlerini C Sharp ortamında, kod tarafında aynen C Sharp, C Sharp içerisinde kullandığımız bir if bloğu, bir switch bloğu, örneğin bir for döngüsünü kullanır gibi sorgularımızı yazıp veri tabanına gönderebiliyoruz. Yani kod ortamında bunları yazdığımız için hata denetimlerini, yani o anda kod yazarken neyi yanlış neyi doğru yazdığımızı bilebiliyoruz. Dolayısıyla veri tabanı işler, işlerimizi aynen bir döngü yazar gibi artık yapma imkanına sahibiz. Eğer A D O nokta net'i bilen kişiler tabii ki bu bölümden sonra ne kadar yenilik geldiğini anlayacaklardır. Ancak bu işe eğer tam, tamamıyla yeniysek bu işin ne kadar mükemmel olduğunu şu aşamada kavrayamayabiliriz. Ancak bilenler için Entity Framework arka tarafta zaten A D O nokta net'i kullanıyor. Yani Microsoft'un yıllar önce yazdığı veri tabanı işlemlerini yerine getirmek için A D O nokta net sınıflarını oluşturmuş. Bu sınıfları kullanıyor Entity Framework ama bizim kod yazma kalitemizi gerçekten üst seviyeye çıkartıyor. Şimdi bunu örnekleyecek olursak, örneğin elimizde bir uygulamamız var. Uygulama içerisinde string bir değişken tanımlayıp bunun içerisinde bir sorgu yazıyorduk. Bu string değişkenin içerisinde olan sorgu doğru mu yanlış mı kod yazarken bunu anlayamıyoruz. Bunu biz A D O nokta net sınıfları aracılığıyla veri tabanına gönderiyoruz ve veri tabanına değerlendirildikten sonra, yani A D O nokta net yapısı tarafından değerlendirildikten sonra bu sorgunun doğru mu yanlış mı olduğunu anlayabiliyorduk.
Peki bu yöntem, yani klasik A D O nokta net kullanılmıyor mu? Evet, şu anda hala kullananlar var. Kullanabiliriz. Problem yok. Ama bir işin kolay yöntemi varken neden zor yöntemini kullanalım? Zaten arka tarafta Entity Framework kullandığınız zaman zaten A D O nokta net'i kullanmış oluyorsunuz. Şimdi Entity Framework senaryosu üzerine bakarsak eğer, senaryomuz şu şekilde. Ortada bir context sınıfımız var. Adamlar bir yapı yazmışlar. Demişler ki kod tarafında da aynı veri tabanının, veri tabanı tarafındaki örneğin Excel tablolarını düşünün. Bu Excel tablolarını içeren bir tane örneğin öğrenci veri tabanımız vardı elimizde. Öğrenci veri tabanının içerisindeki tabloların aynısının kopyasını kod tarafında tasarlamışlar. Şöyle ki şu veri tabanını hiç düşünmeyin. Bu tarafı hiç düşünmeyin. Şu an context sınıfını yazdık uygulama tarafında. Ve bunların içerisinde kategoriler listesi, ürünler listesi ve siparişler listesi. Her bir listenin içerisinde tabii kategori sınıfı, yani kategori sınıfının bir listesi, ürün sınıfının bir listesi, sipariş sınıfının bir listesi. Hatırlarsınız kategori ve ürün listesi oluşturmuştuk M V C dersimizde. Ve bu listeyi hatırlarsanız dinamik olarak sorgulamaya çalışıyorduk. Şimdi bu listenin üzerine sen burada kod tarafında oluşturduğun bir kategoriyi, bir kategori sınıfından bir örnek oluşturuyorsun. İçerisindeki değişkenleri dolduruyorsun. Örneğin kategori adını dolduruyorsun ve bu kategoriyi gelip buradaki kategorilerin üzerine gönderiyorsun. Bunu gönderdiğin anda bu arka tarafta ne işler döndüğüyle kaygılanmıyoruz. Çünkü context'e değişiklikleri veri tabanına gönder dediğimizde bu içerisindeki kategorilerin üzerine yenisini ekleyip bunu buraya gönderiyor ve burada güncelleme işlemleri yapılıyor. Ya da tam tersi olarak kod tarafında kullanıcı diyor ki bana context üzerinden bütün ürünleri getir dediğin zaman sen bu veri tabanını düşünmüyorsun. Context senin adına gidip veri tabanından bu ürünlerle bağlı olan veri tabanındaki ürünler tablosunu çekiyor, paketliyor. Aynen bir ürün listesi. Hani list, generic list demiştik. List köşeli parantez büyüktür küçüktür parantez arasına ürün sınıfı bir liste oluşturmuş hatırlarsanız. Senin eline bir liste geliyor. Ve bu listeyi programın içerisinde bir for each döngüsüyle dönüp tek tek bu ürünleri içerisinden alıp kullanıcı H T M L çıktısını üretip gönderebiliyorsun. Ya da bana siparişleri getir. Örneğin şu tarihler arasında olan siparişleri bana getir dediğin zaman sen kod tarafından context'e gidiyorsun. Context diyorsun ki context'e bana şu tarihler arasındaki bütün siparişleri getir diyorsun. Buradan getirmek context'in görevi. Context gidiyor veri tabanına, bana şu tarihler arasında oluşan Siparişleri getir diyorsun. Burada context buraya normal klasik A D O nokta net sorgusunu gönderiyor. Sen burada uygulama tarafında sorguyu yazıyorsun ama daha kaliteli bir şekilde, daha kolay bir şekilde bir sorguyu yazıyorsun. Diyorsun ki context bana siparişleri getir. Bu arka tarafta A D O nokta net klasik S Q L oluşturuyor. Veri tabanından bunu istiyor ve bana getiriyor. Bana gelen bir liste ve bu listeyi for each'te dönüyorum. İstediğim içeriği oluşturuyorum. Bir bilgi mi ekleyeceğim? Bir kategori mi ekleyeceğim? Burada bir tane kategori sınıfını oluşturuyorum. Kategori sınıfı içerisindeki örneğin I D ve kategori adı var. Bunları dolduruyorum. Kategorilerin içerisine ekliyorum. Listenin içerisine bir ekleme işlemi yapıyorum. Bunu buraya gönderiyorum. Context'e diyorum ki tamam, ben ekleme işlemlerini tamam. Hatta bir, iki, üç tane kategoride buraya ekledim. Context Save Change diye bir metodu var. Değişiklikleri kaydet. Değişiklikleri kaydet dediğim zaman bu gidiyor veri tabanına, kategoriler üzerine bu üç tane kaydı hop ekliyor. Bir ürün mü silmek istiyorum? Diyorum ki kategorileri bana, şu kategoriler içerisinde bilgileri getir. beş numaralı kategori I D'yi sil diyorum. Değişiklikleri kaydet dediği zaman gidiyor context geliyor buraya, beş numaralı kaydı buluyor ve siliyor. Bu işlerin hepsi uygulama tarafında yapılıyor. Ve aynen if bloğunu, switch bloğunu, for'u kullanır gibi belli anahtar kelimelerimiz var. Yani komutlarımız var. Biz bu komutlarla sorgular oluşturuyoruz. Arka tarafta bu komutlarla oluşturduğumuz sorgular da A D O nokta net içerisinde klasik S Q L gibi değerlendirilip işlemlerimiz yerine getiriliyor. Evet, A D O nokta net'i dediğim gibi daha önceden kullanmış olan varsa bu dediklerimin gerçekten ne kadar mükemmel avantajlar getirdiğini düşünmüşsünüzdür. Evet, şu an bu dersimizde Entity Framework'ün ne olduğundan, ne için kullanıldığından bahsettim. Bütün veri tabanı işlemlerimizi bu framework, bu Entity Framework kütüphanesi ile yerine getirebiliyoruz. Bütün veri tabanı işlemimizi silme, ekleme, kayıt getirme, kayıt güncelleme hepsini yapabiliyoruz. Sadece bu bölümde neyi yapabildiğimizi ve biraz da Entity Framework'ün ne olduğunu eğer anlarsanız bu kafi. Anlamazsanız bile yaptığımız örnekler üzerinde bunların hepsi zaten yeterli şekilde anlaşılacak. Bir sonraki dersimizde bir proje oluşturup bu proje içerisine bu kütüphaneyi yüklemem gerekiyor. Bu kütüphane açtığınız projede direkt bizime, bize gelmiyor. Bu projeyi NuGet diye bir paket yükleme programı var. İnternet üzerinden paketleri buluyor, kütüphaneleri buluyor ve projenize dahil ediyor. Bunu kullanarak bu harici olan kütüphaneyi uygulamaya ekleyip kullanabileceğim.
Oluşturduğum proje konsol projesi olacak. Hatırlarsanız C Sharp bölümünde sadece dil özelliklerine odaklanmak için konsol projesi açmıştık. Bunu web projesi açıp da bu C Sharp dili özelliklerini gösterebilirdik. Aynen burada Entity Framework'ün özelliklerini gösterir gibi. Fark etmez. İster Windows, ister web, ister konsol projesi. Sonuçta C Sharp dilini kullanıyorsunuz. Dolayısıyla ben şu anda da Entity Framework bölümünde de Entity Framework'ün özelliklerini göstereceğim. Proje tipi bizim için şu an önemli değil. Çünkü proje tipine özgü bir şey yapmayacağız. Şu anda konsol projesi üzerinde sadece Entity Framework'ün özelliklerine odaklanmak için ben konsol projesi oluşturacağım. Gidip de web projesi oluşturup gereksiz yere controller ekle, view ekle, layout ekle, controller'dan view'i çağır. Bu gibi işlemlerle uğraşmak istemiyorum. Direkt siyah ekranda Entity Framework'ün ne olduğunu ve nasıl kullanıldığını göstereceğiz. Daha sonra Entity Framework ile M V C bölümünde tamamen M V C projeleri içerisinde dinamik uygulamalar yazacağız. Ve Entity Framework tamamen anlaşılmış olacak.